Lüks bir yata sahip olmak yalnızca dünyanın en zengin insanlarının karşılaşabileceği bir statü sembolüdür. Yatlar ilk olarak 20. yüzyılın başlarında zengin insanların kendi zevkleri için büyük özel yat siparişleri vermeleriyle ortaya çıkmaya başladı. Bugün bahsedeceğimiz güzel gemiler en son teknolojiyle inşa edilmiştir. Bu pahalı yatlar sahibinin bireysel gereksinimlerine göre yapılır. Üst güvertesinde bir helikopter pisti veya büyük bir havuz olabilir. Ayrıca iç dekorasyon için özel malzemeler kullanılabilir. Videomuzda dünyanın her yerinden en sıra dışı, lüks ve pahalı süper yatları göreceksiniz. Ayrıca dinozor kemiği heykelinin hangisinde tutulduğunu da öğreneceksiniz. Arkanıza yaslanın ve videonun tadını çıkarın. Seven Seas 200 milyon dolar. Bu süper yat 2010 yılında Oceanco tarafından Alblasserdam'da inşa edilmiştir. Seven Seas brüt 2750 ton taşırma sulu 85 metre uzunluğunda bir gemidir. 2016 yılında yat önemli bir güncelleme geçirdi. Artık maksimum 20 knot hıza ve yaklaşık 15 knot seyir hızına çıkabiliyor. Seven Seas'ın 7 kamerasında 14 kişiye kadar misafir ağırlanabilir ve 23 mürettebat üyesi taşınabilir. Ne yazık ki yat şu anda özel kiralamaya açık değil. Octopus 200 milyon dolar. Octopus türünün tek örneği olan bir gemidir. Octopus bilimsel araştırma, kurtarma operasyonları ve jeolojik keşif için inşa edilmiş özel bir yattır. Gemi 2003 yılında Almanya'da inşa edildi. Yatta büyük bir ofis, basketbol sahası, kayıt stüdyosu, jacuzzi'li açık bar, gömme dolaplı 4 misafir kamerası, bir çocuk kamerası ve 2 özel sağlık kamerası bulunmaktadır. Octopus gemiyi maksimum 20 knot hızla çeken toplam 19.200 beygir gücüne sahip 8 dizel motorla çalışıyor. Gövde ebatları 126 metreye 20 metre, taşırma suyu 9932 ton. Octopus'ta 26 misafir ile 56 mürettebat üyesi konaklayabilir. Yat ana güvertede 2 helikopter pisti ve 2 motorlu tekne ile donatılmıştır. Octopus'un ayrıca üst güvertede bir yüzme havuzu ve biriyle derin dalış yapılabilen 2 denizaltısı bulunuyor. Bu yat Explore Earth projesi için Google Earth tarafından kullanıldı. Elmir Cup 250 milyon dolar. 2008 yılında inşa edildiği sırada dünyanın en büyük ve en güzel ikinci yatı olan Elmir Cup'ta her birinde ebeveyn banyosu, oturma odası ve çift kişilik yatak odası bulunan ve 24 kişiye kadar alabilen 10 suite bulunmaktadır. Ayrıca şanslı sahibine özel 2 VIP odası ve mürettebat için 55 kamera vardır. Elmir Cup süper yatının öne çıkan özellikleri arasında yerleşik sinema salonu, solaryum, havuz ve helikopter pistinin yanı sıra havuz, jacuzzi, bar ve bir dizi su sporu ekipmanı bulunmaktadır. Pelorus 300 milyon dolar.
Adını Yunanca büyük anlamına gelen Pelorus kelimesinden almıştır. Gövde ebatları 115 metreye 17 metre. Taşırma suyu 5517 ton. Yat 19 knot hıza çıkabilen iki motorla çalışıyor. Ayrıca çıkarma botları, iki helikopter pisti ve jet ski ile donatılmıştır. Pelorus Almanya'da inşa edilmiş ve 2003 yılında hizmete girmiştir. Yatın ilk sahibi Suudi iş adamı onu kısa bir süre sonra Rus milyarder Roman Abramovich'e sattı. Abramovich gemiyi kendi zevkine göre değiştirdi. Modifikasyonlar arasında 4 yeni stabilizör, ek bir helikopter pisti, yeni egzoz sistemi olmasının yanı sıra yatın direk ve kıçı da yenilendi. Yatta yıl boyunca görev yapan 46 kişilik bir mürettebat bulunuyor. Süper Yat A, 323 milyon dolar. Bu lüks geminin adı pek de ilgi çekici değil ancak 120 metrelik Yat A özgün bir tasarıma sahiptir. Teknenin iç kısmında büyük bir ana yatak odası ve diskonun yanı sıra hareketli duvarlar sayesinde 4 büyük kameraya dönüştürülebilen 6 konuk suiti bulunmaktadır. Aynalı yüzeyler iç mekanda yaygın olarak kullanılırken mobilya ve cam eşyalar Fransız kristalinden yapılmıştır. Yatın güvertesinin üstünde bir helikopter hangarı, 10 metrelik bir sürat teknesi ve biri cam olmak üzere 3 yüzme havuzu var. Yat en fazla 14 misafir ve 42 mürettebat üyesini ağırlayacak şekilde tasarlanmıştır. Serene, 330 milyon dolar. Suudi Arabistanlı Muhammed Bin Selman bu muhteşem gemiyi ilk kez Fransa tatili sırasında gördü ve hemen yaklaşık 500 milyon avroya satın aldı. Yatta yaklaşık 24 kişi ve 52 mürettebat konaklayabilir. Serene dünyanın en büyük mega yatlarından biridir. Sadece büyüklüğü için değil, aynı zamanda şık tasarımlı gövdesi için de takdir edilmektedir. Serene'de deniz suyu havuzu da dahil olmak üzere çeşitli havuzlar bulunmaktadır. Dans pistine veya havuza dönüştürülebilen iki helikopter pisti, bir denizaltı, spa küvetleri, kar odası, buhar odası, hidromasaj havuzları ve milyarder çocuklar için çeşitli oyun alanları bulunmaktadır. Deniz yaşamını gözlemleye imkan tanıyan inanılmaz bir sualtı gözlem odası var. Ama bu kadar da değil. Açık hava sineması, piyano odası, bar, konferans salonu, sauna, hamam, güzellik salonu, yüzme platformları, beach club, kubbeli şömineler, dans pisti, gözlem odası, liste uzayıp gidiyor. Bu yata yüzen saray denmesine şaşırmamak lazım. Topaz, 527 milyon dolar. 147 metre uzunluğunda, 22 metre genişliğinde ve 11.589 ton brüt tonaja sahip Topaz, tüm yerleşik ekipmanları ve navigasyon sistemlerine güç sağlayan iki dizel jeneratör ile donatılmıştır. Bu güzellik çelik bir gövdeden ve panoramik manzaralı 8 lüks güverteden oluşan alüminyum bir üst yapıya sahiptir. Yerleşik havuzlu bir yüzme terası vardır. Yat, optimum sıcaklık koşullarının sağlanabilmesi için tamamen klimalıdır. Topaz'ın ilginç sualtı aydınlatmaları, iki helikopter pisti, son teknoloji ürünü bir spor salonu, sineması ve büyük bir konferans salonu var. Topaz, Birleşik Arap Emirlikleri Başbakan Yardımcısı Şeyh Mansur'a ait. Kendisi Abu Dhabi Kraliyet ailesinin bir üyesidir. Azzam 650 milyon dolar. Üreticiler Azzam'ın şimdiye kadar yapılmış en karmaşık yat olduğunu söylüyor. Yat sadece büyük fiyat etiketi nedeniyle değil, aynı zamanda büyüklüğü nedeniyle de manşetlere girdi. Bu 180 metre uzunluğundaki süper yat, Rus milyarder Roman Abramovich'in Eclipse adlı yatını geçen dünyanın en büyük özel yatıdır. Ayrıca en hızlılarından biridir. 30 knotun üzerindeki hızlara ulaşabilir. Lüks iç mekan bir Fransız iç mimar tarafından tasarlanmıştır. Tarzı 100 yıl başlarının sofistike ve lüks imparatorluk tarzı olarak tanımlanıyor. Eclipse 1,5 milyon dolar. Rus milyarder Roman Abramovich dünyanın en pahalı ikinci yatı Eclipse'in sahibi. 800 ila 1,5 milyar dolar arasında bir değeri olduğu söylenmektedir. Yat 164 metre uzunluğundadır. Bu da onu dünyanın ikinci en büyük yatı yapar. Eclipse 24 konuk kamerası, 2 yüzme havuzu, birden fazla spa ve bir disko dahil olmak üzere birçok lüks detayı barındırıyor. 2 helikopter pisti, 3 tekne ve su altında 50 metreye kadar dalış yapabilen mini denizaltıdan bahsetmiyorum bile. Ek olarak maksimum güvenlik için davetsiz misafir algılama ve füze savunma sistemleriyle donatılmıştır. Yatın ana yatak odası ve köprüsü zırh kaplama ve kurşun geçirmez pencerelerle donatılmıştır. Son olarak bu eşsiz gemi çevredeki alanları kaplayan lazerlerden oluşan bir anti-paparazzi kalkanına sahiptir. Olası profesyonel fotoğrafçılar tespit edildiğinde çekimi önlemek için ışık doğrudan kameraya yönlendirilir. Bu yüzden savurganlığın devamlılığı için 70 kişilik devasa bir mürettebat gerektiriyor. History Supreme 4,5 milyar dolar. Artık dünyanın en pahalı yatından bahsetme zamanı geldi. Bu akıl almaz fiyat inşasında kullanılan altın ve platinden kaynaklanıyor. Yatta bu değerli metallerden en az 100 kilo bulunuyor. İnce altın tabakası omurgadan yemek alanına, güverteye, korkuluk merdivenlerine ve ankrajlara kadar tüm tekneyi süslüyor. Bu muhteşem süper yatın en göze çarpan özelliklerinden biri ana yatak odasıdır. Göktaşı kayasından yapılmış özel bir duvara ve gerçek tiranozor kemiklerinden yapılmış bir heykele sahiptir. Buna ek olarak panoramik duvara monte edilmiş akvaryumu 67 kiloluk altın süslemektedir. Ayrıca gemide son derece nadir bulunan 45 milyon dolarlık 18,5 karat pırlantaya sahip bir şişe likör vardır. Son bir abartılı özellik daha. Yatta ana düğmesine 7,4 karat pembe elmas ve nadir bir 8 karat elmas monte edilen toplam 500 elmasla süslenmiş bir iPhone bulunur. Bugünlük bu kadar. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Bu süper yatlardan en çok hangisinde vakit geçirmek isterdiniz? Cevaplarınızı yorumlarda bırakın. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Yeni bir video yayınlandığında haberdar olmak için bildirimleri açın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.